Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Miyase Aydemir. Kırşehir'de yerel bir perde mağazasının sahibiyim. Bir tek perde değil, konsept ev tekstili mağazası da diyebiliriz.
Efendim malum vatandaşlar aslında evlerinin içine perde yapsalar da dışlarına da yapmak istiyorlar. Kış bahçeleri için, balkonlar için. Siz bu faaliyette neler veriyorsunuz? Var mı böyle bir faaliyetiniz? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Evet, çok ciddi bir talebimiz var ve bu talebi de karşılayabildiğimize inanıyoruz. Kış bahçeleri için ve cam balkonlar için plise perde sistemlerimiz mevcut. Plise perde sistemlerimiz dediğimizde bilmeyebilirsiniz. Yeni yeni bizim kültürümüze girmeye başladı. Çok şık, kullanışlı bir ürün. İstediğiniz şekilde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İsterseniz kataloğumuzdan birkaç örneğini göstereyim ben size. Perdenin şöyle bir güzelliği vardır. Örneğin şu perdemiz. Bakın, istediğiniz yere indirip istediğiniz yerden toplayabiliyorsunuz. Bu şekilde bu küçük bir minyatürüdür. Müşterilerimizin görmesi için hazırladığımız. Ve bunun birçok rengi var. Güneş geçirmeyeni var. Tüllü sistemleri var. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Birçok rengi var. Yıkanabilir, uzun vadede değerlendirilebilir. Aynı zamanda biz 2 yıl firma garantisi veriyoruz. Bilginiz olsun. Açık renkleri, koyu renkleri, hangi rengi isterseniz. Aynı zamanda bunları ofisler için, ana sınıflar için de tasarlıyoruz. Restoran ve kafeler için de çok uyguladığımız bir sistemdir. Temizliği çok kolaydır. Kesinlikle güneş geçirmeyen blockout sistemlerimiz de var. Bakın desenli olan gruplarımız da var. Rengarenk yaptırtmak isteyenler. Şöyle göstermek isterim. Aynı zamanda bunları şimdi storeların yerine salon ve iç odalara da kullanmaya başladık. Bakın desenli isterlerse örneğin desenli bir ürünümüz. O kadar çok çeşidimiz var ki çocuk odalarının iç perde dizaynı olarak isteyenler ya da mutfak için isteyenler de oluyor. Bakın bir bahar dalı yapılmış. Burada puantiyeli bir grup. Bunların tamamı farklı yerlerde değerlendirilebiliyor. Ha, müşterimiz istesin, biz kendimiz uyguluyoruz. Bunların ölçüsünü alıyoruz. Cam balkonlar için çok kullanışlı bir ürün. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiye kadar zebra ve store yaptırılıyordu. Şimdi biz son 2 yıldır bunu çok ağırlıklı bir şekilde çalışıyoruz. Müşterilerimiz de memnun, geri dönüşlerimiz de çok güzel.
Peki efendim, zebra ve store perde dediniz. Bunlardan farkları nelerdir ve aslında bu perdenin avantajları nelerdir? Bunlardan da bahseder misiniz?
Bu perdemizin öncelikle avantajını söyleyeyim. Bu kasanın içerisine monte ettiğimiz bir üründür. Camla birlikte hareket edebilir. Perdenizi az önce de söylediğim gibi istediğiniz yerde bırakabiliyorsunuz. Atıyorum üst kattaki komşudan mı rahatsız oldunuz? Bu perdenizi üste indirip göz hizanızı açık bırakıp dışarıyı seyredebilirsiniz. Veya tam tersi mi istiyorsunuz? Tam tersini uygulayabilirsiniz. Çıkartmak istediğinizde kenarlarında dört tarafında pimi vardır. Çıkartıp yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Aynı zamanda polyester içerikli bir ürün olduğu için kesinlikle içine kir nüfuz etmez. Çok kullanışlı bir üründür. Zebra ile Store'daki farkımız. Zebra Store'da bir cam açmanız istediğiniz takdirde Store'un ya da Zebra'nın tamamını havaya kaldırmak durumundasınız. Bunda öyle bir durumunuz söz konusu değil. Onu yıkatmak istediğinizde kesinlikle bir temizlikçiye göndermek zorundasınız. Ama plise perdede yine evde kendiniz yıkayabiliyorsunuz. Birçok şeyde çok avantajı var. Zaten müşterilerimiz de farkında, güzel bir talep doğrultusu var bunda.